Şurada. Şurada araba. Şu anda da arkadaşlar elli yedinci Piyade Alayı şehitliğine geldik.
Bir şey yapıyoruz, hemen toplanıyoruz bir yana. Bir şey var, bir yer.
Buraya şehitlerimizin isimlerini yazmışlar. Yetmeyenleri ise anıtın altına kazımışlar. Açılışa e, Hüseyin Kaçmaz amca katılmış. Hüseyin Kaçmaz amca Koç Çanakkale gazisi, e, en yaşlı Çanakkale gazisi, şey, dünyanın en yaşlı gazisi olarak bilinmektedir. Buraya katıldığında Trablusgarp Savaşı'na katılmış. İşte Balkanlara katılmış, Çanakkale'ye katılmış, İkinci Savaşı'na katılmış, İkinci Dünya Savaşı'nı görmüş, Barış Harekatı'nı görmüş.
Ay kokucuğa kurban oldum.
doksan ikide buranın açılışına katılmış. Evet. Yanında kız torunuyla birlikte fotoğrafını çekmişler. Buradan Zonguldak'a döndükten altı ay sonra yüz sekiz yaşında vefat etmiş.
Babaanne? Babaanne.
Ee, daha sonra da onun heykelini yapmışlar buraya. Yani şu an adım attığımız her yerde şehitlerimiz var.
Ay gitmeyin. Buna bir şey.
Dualarımızı okuyarak e, on dakika serbest zamanımız var.
Tamam yavrum, hadi görüşürüz, öpüyorum.
Fotoğraf çekilelim, dolaşalım, dualarımızı edelim. Ondan sonra tekrar aracımıza doğru devam edelim. Hüseyin Kaçmaz amca Gazi savaşa katılmış. Çanakkale Savaşı'na doksan iki yılında, bin dokuz yüz doksan iki yılında da buranın açılışına katılmış.
Tamam abi.
Evet.
Gidelim dedi.
Ne zaman
Çıktım yukarı.
elli yedinci alay nezdinde birçok şehit alayımız var. İlk geldiği günden son ana kadar
Orası inilir mi ya? İn bir daha çık.
Alperen şapkanı tak. Siz bana bunları niye aldınız o zaman ya?
İnmeyeceğiz. Bizi izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.